Merhaba arkadaşlar, Selman Kürkçü Vlog kanalından hepinize saygı ve sevgiler diliyorum. Arkadaşlar, eee, uzun zamandır video çekemiyordum ben. Bu yüzden biraz aksilikler oldu, kötü şeyler oldu. Yani kötü şeyler dediğim zaten kuşlarla alakalı. Eee, çalıştığım için sizlerle de ilgilenemedim biraz. Hmm, belli bir süre. O yüzden video çekmek istedim. Ne kadar geçti bilmiyorum. Herhalde bir yirmi gün, bir ay falan geçmiştir ya. Her neyse arkadaşlar, videomuza geçelim. Arkadaşlar benim Yadigar'la pamuk çifti vardı yeşil, hatırlarsanız eski videolarımda var, bakarsanız. Hatta şu kuşun, en soldaki kuşun annesi gibiydi bak. Gaga kısmının altları gibi, yeşil gibi. Yadigar çiftimizin yanına bir tane böyle, e, mavi bir çift aldım. Üstü yine aynı renklerde, kanatları çizgili. Bunlar eş tuttu gibi arkadaşlar. Anlaşıyorlar. üç gün oldular. Şu an bayağı anlaşıyor. Bakın görüyorsunuz. Dişi yuvayı gözlüyor. Erkek birkaç defa girdi ama henüz bir çiftleşme göremedim ben. İşte bunlar da böyle. İçeriye girerse inşallah bir şeyler olur gibi. Sanırsam bir yaşını aşkın bir kuş. Ama tam kızışmamış bir kuş. Ben de mama, mama takviyesi yaparak kızgınlaştırmaya çalışacağım. Tabii Allah'ın izniyle. Burada da bizim işte yakışıklı çiftimiz vardı. Yakışıklıyla şeker buradaydı işte. Bunlar da e, çiftleşme gördüm. Dışkıda büyüme henüz göremedim. Mama verdim. Bakın bugün temizlik zamanı. Şurada. Bunlar dün verildi. Bugün temizleyeceğim. Onun için bunlarda da birbirlerine yem kusuyorlar. İyi bir şekilde yani görüyorum. Lütfen ama lütfen arkadaşlar maşallah deyin. Bakın hani bilmiyorum maşallah dediniz mi demediniz mi? Benim iki kuşum kaçtı. Bir Yadigar'ın çifti eşi, bir de şu yakışıklı çiftin bir tane beyaz yavrusu. Onlardan kaçtılar arkadaşlar. Yani maşallah deyin ya. Hani biz de biraz kendimize sevinelim. Biz de bu işi yapalım, heves alalım, emek verelim. Daha güzel yollar kat edelim. Yani daha çok ne bileyim sizler için yapıyorum.
Her şeyi sizler için yapıyorum ben. Yoksa ben zaten evimde bakıyorum Allah'ın izniyle. Sizler de görün diye biraz belki hevesiniz vardır, bilgiler veriyorum. Bir de yorumlara yazabilirsiniz. Hangi tür bilgiler almak istiyorsanız onları bir yorumlara yazın. Ben de bildiğim kadarıyla ve daha da çok araştırarak abilerimden bilgi alarak sizlere aktarayım ben. Yani böyle. Zaten yazanlar var, abilerimiz yazıyor. Ee, bilgi almak için falan elimden geldiğince de onlara da yardımcı oluyorum. Başka demek istediğim, yavrularım büyüdü. Ee, kaç, ne zaman doğmuştu? on bir Temmuz'da yumurtadan çıkmışlardı. on bir Temmuz, Ağustos, Eylül. Bir iki ay oldu aynen. Dün, dün iki ay olmuş. İki aya tamamladılar maşallah. Bayağı da hareketlendiler. Biraz burası Çukurova bölgesi olduğu için Mersin Tarsus'tayız. Bayağı sıcak. O yüzden kuşlar biraz yani pencereleri açıyorum. Yoksa kapılar falan açık. Şöyle. O yüzden sıcaklar yani. Bakın Yadigar kanatlarını açmış durumda. Tellere tellerin üzerinde, kafes tellerinin sıcak yani. Hayvan ne yapsın? Şu afacan yavrumuz da kuyruğu bırakmıyor. Hep kuyruk çekiyor. Şu alttaki yeşilin kuyruğunu çekiyor. Bakın şu an yakışıklı çiftimiz. Derin bir sessizlik oldu odada. Ama onlar da e, buraya gelmeden önce bir çiftleşme görmüştüm. Biraz da mama takviyesi yaparak ve ben birkaç gün böyle dinlendirdim ya. Çünkü havalar burada bayağı sıcaktı. Bir iki hafta falan bayağı bayağı dereceler, termometreler kırk dördü görmüştü yani. kırk ile kırk dört arasında bayağı sıcaktı. O yüzden hani kuşlara yuvalık takmadım o zamanlar. Bayağı sıcaktı, içeride girip de hani yumurta falan bozulma aşamasındaydı. Ya pek yazın hani, hani böyle yumurta alma taraftarı değilim. Sadece hani geldim, alıştılar, bir ay oldu. Havalarda biraz ısınma bitti. Hafif soğumaya başlıyor. Ilık diyeyim yani. O yüzden pek sorun olacağını zannetmiyorum. Bu yüzden artık yuvalıklar takıldı. Bakalım sezonu açalım inşallah. Güzel güzel yavrular alırız hayırlısıyla. Sizler de inşallah amacınıza, hedefinize ulaşırsınız. Umarım her şey sizin istediğiniz gibi olsun ya. Az önceden şey, bakın yerlerde görüyorsunuz belki, bunlar muhabbet kuşların tüyü değil, şurada var. Az önce içeride iki tane kumru vardı. Sanırsam bir dişi bir erkekti.
Ee, birini şu perdenin ar-, şurada otururken şu perdenin arkasında bir yansıma gördüm. Hani camın dışında olmadığını zaten anlamıştım. Hemen kalktım. Perdeyi sıkıştırarak kuşu tutup elime alayım tam bir video çekeyim derken hani uçtu ve kuyrukları elimde kaldı. Öyle çekemedim yani videoyu. Hayırlısı olsun. Amacım size göstermekti. İşte davetsiz misafirimizi aldık. Sizler de bir görün diye. Belki görmeyenler falan vardır. Onun için çekmek istemiştim ama olmadı. Nasip değilmiş. Böyle işte arkadaşlar, ben de bekliyorum. Hem Yadigar çifti hem de yakışıklı çiftimizden hayırlısıyla dolu dolu yumurtalar bekliyorum. Yavrular da büyüyor dediğim gibi. Bayağı da alıştılar. Sanki kafesler küçük geldi gibi. Zaten birkaç ay sonra kafes almam gerek. Almam gerek çünkü artık büyüyorlar. Onları da eşe atacağım. Bir dört, dört ay sonra falan, dört beş ay sonra artık atarım. altıncı ayında, altı ile yedi arasındaki aylarda atarım yani. <clears throat> Bir atarım. Dinlendiririm bir ay, bir buçuk ay sonra bir daha atarım. Ondan sonra döngü tekrarlanır ya. Bir şey olacağını zannetmiyorum. Ha, dinlendir, erken yaşta, erken hani daha yaşını doy-, doldurmadan eşe atıp da hiç dinlendirmeden tekrardan yumurta almasını sağlarsanız o kuşun ömrü azalır arkadaşlar. Bunu yapmayın. Diyelim yedinci ayda kuşu erken mi attınız çifte? Eşe. Bir ağız yavru alın, en az bir ay iki ay bekletin. Çünkü zararlı, kuşun ömrü az oluyor. Daha yeni hani ergenliğinden çıkmış oluyor, kuş yavruluktan çıkmış oluyor, artık genç bir kuş haline geliyor. Bu yüzden dinlendirin. Sizin yararınıza, sizin faydanıza, sizler için söylüyorum. Yoksa kuşunuzun ömrü azalır. iki yaşında, üç yaşında ölür ama normal bir şekilde bir yaşında ve daha ilerisinde atarsanız eşe, kuş yaşar yani beş altı yaşına kadar da yaşar. Bakın yeni aldığım kuş tellere vuruyor. Umarım kızışacak gibi. Ama orada yakışıklıyı gördü. Yakışıklıyla aynı değil ama hemen hemen, ya yakışıklı biraz daha şey, açık renkli. Turkuaz renkli, o biraz koyu. Bu yüzden öyle yani arkadaşlar. Hani ama o kuşum kaçtı. O biraz iyiydi yani, bayağı iyiydi. Pamuk çiftim iyiydi ya. Pamuk güzel güzel yavrular verdi bana. Neyse, hatırası var bende pamuğun. Allah'ın izniyle. Belli zaten. Renkleri belli.
Eğer o da pamuğun da yavrusu şu gösterdiklerim dişi bir tane çıkarsa inşallah ondan da annesinin yerini almış oluruz yani. Evet arkadaşlar, benim söylemek istediklerim bu kadar. Mamayı daha dün verdim, söylemiştim size. Bir iki üç gün arayla vereceğim. Şöyle bir haftada üç defa vereceğim. Sizler de öyle verin. Size tavsiyem. Yavru alırsınız ama bu yaz ayında çok sıcak olan yerlerde yavru almayı pek tavsiye etmem. Bit oluşuyor. Serin yerde biraz olsun, çok da serin yer olmasın. Kuşunuzu hasta edebilirsiniz. Yani biraz dikkat edin. Ben de kalamar kemiği falan bulmaya çalışacağım. Dediğim gibi biraz rahatsızım. Onun için gidemeyeceğim. Yani belki de belki de birinden isteyeceğim. Arkadaşımdan, abilerimizden falan onlar getirebilir. Kalamar kemiği eksik gibi. Onu da taktığım zaman inşallah yavru alabilirim. Arkadaşlar ben şu an kapatıyorum. İnşallah başka zamana tekrar görüşmek üzere. Müsait olduğum sürece sizlerle videoları paylaşırım. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Şu atacağım linki, e, videonun linkini veya kanalın linkini kopyalayarak gruplarınızda, Facebook gruplarında, WhatsApp gruplarınızda ve özel mesaj olarak arkadaşlarınıza iletebilirsiniz. Daha çok abone ve daha çok bilgi birikimleri, daha çok video. Hani sizler için hep. Biz ne kadar ön plana çıkarsak o kadar hevesleniriz ve heveslendiğimiz kadar da güzel işler yapmayı başarırız. Sizden bunu istiyorum yani arkadaşlar. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi günler. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.